Haftanın ilk gün finaliyle karşınızdayız. Temizliğimizi Burcu'yla yaptık. Eline koluna sağlık. Burcu bayağı heyecanlıydı. İlk gün yarıştı çünkü. İlk defa kamera karşısına geçtin ve temizlik yaptın.
Evet. Evet.
Ne hissediyorsun? Özellikle şap vardı yerlerde zaten.
Evet, evet.
Onlarla boğuştun.
Onlarla bayağı uğraştık, boğuştuk. Bu şekilde yani zor bir evdi bence. Yani inşaat kalıntıları olduğu için zordu.
Peki yine de 4 saatte Burcu olarak elinden geleni yaptın mı?
Hani yaptım. Kesinlikle sonuna kadar arkasındayım.
Temizliğin arkasında mısın? Peki bakalım arkadaşların da beğenmiş mi? Şimdi maskemi takıyorum ve ilk yorumu Fikriye'den almak istiyorum. Çünkü gözümün içine bakıyor beni konuştur diye. <laughs> Söyleyeceği şeyler vardır. Çıkar Fikriye abla maskeni. Evet Fikriye abla, yorum yapacaksın ama ondan önce dedin ki röportajında Burcu acemi ve o yüzden de enerjisini doğru kullanamadı. Şimdi bu kadın 10 yıldır evli. Hala acemiliğini atamamış mı üstünden?
Ya 10 yıllık evli olabilir. O farklı bir şey. İsterse 30 yıllık evli olsun. O herkesin temizlik yapışı bir farklı yani.
El becerisiyle alakalı.
El becerisi farklı.
Beceriksiz mi bu?
Beceriksiz değil. Hani eline emeğine sağlık. Elinden geleni muhakkak yapmıştır. Ama benim de bir deneyimim var. Bu konuda bayağı bir kariyerliyim.
Kaç senedir mesela? Ne gibi?
Ben 15 yıl falan yaptım.
15 yıl düzeyli temizlik üzerine çalıştın.
Evet. Evet çalıştım. Yani açıkçası Burcu bana acemi geldi. Şöyle acemi geldi. Yani plansız geldi.
Senin yanında mı?
Mesela böyle çok fazla heyecan yaptı gibi geldi bana.
Peki nerelerde ne yaptı o zaman? Bir anlat abla bize.
Ben biraz şartlı şurtla biraz dikkat ediyorum. Mesela tezgaha ayakkabısıyla bastı. Altında poşet yoktu. Bir kere oraya tabak konuluyor ne vesaire yiyecek konuluyor.
Evet.
Mutfak tezgahı.
Ben onu kesinlikle mesela tasvip etmem. Mesela salonun camını silerken enerjisini düşük gördüm. Kendini fazla yıpratmış baştan. Baştan.
Peki yanlış mı yıprattı? Yoksa cidden mutfak zorluydu da.
Ya baştan derken
Hayır şöyle heyecanın etkisini veriyorum biraz. Hani enerjisini ayarlamakta zorlanmış.
ya ben katılmıyorum. Çok enerjik başladım.
Peki o mutfak adamın enerjisini yiyecek bir mutfak.
Enerjiyi düşük gördüm. Hayır değil.
Ne istiyordunuz? Kafanızda kurduğunuz nedir? Cama mı girecektim? Önce buzdolabı değil de masayı mı silecektim? Ne yapacaktım?
Hayır bir de zaman olarak bana hani mutfakta çok zaman
Hani onu anlayamadım. Onu bir söyleyin de.
2 saat 27 dakika harcadı mutfakta.
o çok harcamış.
Evet ama ben çok detaycı olduğum için mutfağa gerçekten çok fazla detay, yani önem verdim.
Ama bir
Çıkmayan noktaları bile geri gelip tekrar sildim. O şekilde yani.
şey söyleyeceğim.
O detaylıkla yani benim huyumdan dolayı.
Buzdolabını falan ama ben kenarlarına falan baktım. Güzel silinmemişti.
Burcu'nun detaycılığını gördün mü bu evde?
Hayır çok görmedim.
O zaman görmediysen yani bakmanız lazım.
Çok görmedim yani.
Çünkü ben tornavidasına kadar sildim o araları, her şeyle girdim yani. Telle girdim, tornavidayla girdim. Yani görmeden de söylemek olmaz yani.
Burcu peki ne diyorsun?
Yok gördüm.
Enerjini doğru kullanamadın mı cidden sen?
Ya bence kullandım, gayet güzel kullandım <laughs> yani bir sıkıntı yok.
Peki Fikriye abla neden beğenmiyor? Sence kendisi için neden yetersizsin sen?
İşte ben de o kısmı tam anlayamadım, düşünüyorum, bir cevap bulamadım. Neyle alakalı?
Hani ben diğer yarışmalardan gördüğümde daha kötü buzdolapları görmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
Mesela onları çıkarıp, raflarını çıkarıp yıkayabilirdin lavabonun içinde.
Evet, yıkama alanı çok müsait olmadığı için onu yapamadım. Çünkü lavabo...
Yıkayabilirdin onları, yıkamadın. Mesela ve hatta daha rahat yapardın. Onları tak tak söküp lavabonun içine atıp o arada rafları yıkacaktın önce.
Evet, evet, aynen öyle. Evet.
Onda raflar Süzülürken içine girecektin kremle o arada silecektin.
Evet. Hı hı.
Önce üstten başlayıp sonra içine girip sonra durulayıp çıkacaktın.
Evet.
Yani yanlış bir yöntemle mi temizledin?
Bence yanlış yöntem yaptın.
Doğru, hayır. Yanlış yöntem değil. Şu şekilde ben lavabonun altına aldım zaten onları temizlemek için. Temizlediğim mutfağın üstüne rafını batıracak şekilde çeşmenin eğimi geriye doğruydu. Çünkü raf soktuğumda bu tarafa, yani çeşmenin eğimi ve arka alanı çok kısaydı. Dolayısıyla yıkadığımda, bezimi bile yıkadığımda duvara su sıçrayıp su etrafa yayılıyordu. Hani ben temizlediğim mutfak tekrar ıslansın istemedim çünkü epey epey detaya girdim mutfaktan. Ondan sebep rafları tekrar sildim.
Peki Fikri abla salona gelelim. Salonda nasıl buldun evi?
Şimdi şöyle, salonda koltukları sildiniz mi?
Evet, sildik.
Deri koltukların iki tanesini sildik, derileri sildik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sanki süpürülmemiş gibi, üstünde bayağı kalıntılar vardı.
Şöyle söyleyeyim, kadifeydi koltuklar. Hepsini süpürdük.
Evet.
İstersen anlat.
Ters çevirirken moloz yığınları falan bayağı vardı. Şu yığınları kaldıramadık, görüyorsunuzdur zaten. Koltukları süpürdük, sildik ama sildikçe tekrar geri moloz yığını. Tekrar üstüne gidip temizledik. Tekrar kapat aç derken
Üstündeki o beyaz beyaz şeyler kediye veya köpek kılı değilmiş. Sonradan anladık.
değil, evet.
İçindeki elyaf dışarı çıktığı için sürekli kadifeye yapışıyor.
Aynen öyle. Sildiğimiz yeri
Kenarları beze deterjan döküp, krem döküp silip durulayabilirdin yani.
ben terledim kenarlarını.
Burayı silmedik mi biz? E kız desen o zaman biz burayı sildik, daha neyin kreminden bezinden bahsediyorsun?
Evet, sildik. Evet, burayı sildik. Ben zaten lekeleri deneyimleyerek gittim.
Burcu duymuyor yorumları.
<laughs> Deneyimleyerek gittim lekeleri.
Şimdi bir saniye şöyle söyleyelim. Sen şu anda şu koltukla şu koltuğun arasındaki farkı göremiyor musun Fikriye abla?
Evet.
Bak bir buna bak bir de ona bak.
Bu koltuk silinmiş, o silinmemiş.
Evet.
Ya inanamıyorum ya. Ya Emine vallahi sen bir tanesin ya.
Nasıl buldu ya? <laughs> Teşekkür ederim.
Kadın şak diye anladı.
Evet, anladı, evet.
Bakalım programla planla çalışmadı dedi Burcu'ya kaç puan verdi? Buyur Fikriye abla. Evet 3 puan geldi haftanın ilk günü. Burcu ne diyorsun?
Planlı olduğumu düşünüyorum. Plan ve program. Yani sadece çok detaycı biri olduğum için belki de ama gayet yeterince elimden gelen en iyisini yaptım.
Peki 3 puan hak ettiğini düşünüyor musun?
Ya hak etmedim aslında. 3 değildi. Kesinlikle çok uğraştım mutfakta.
Peki.
Peki.
Peki tak Fikriye abla maskeni. Seda Nur senden devam edelim.
Ben bugünkü temizliğini çok beğenmedim açıkçası.
Evet.
Ev gerçekten çok küçük. Dezavantaj olabilir, avantaj olabilir senin için ama bence bunu iyi değerlendiremedin. Salondan başlarsak benim için örümcekler hala duvar kenarında duruyordu en son baktığımda. Moloz yığınlarını evet, anlayabilirim. Onlar evet hani gerçekten zor.
Onlarla çok oyalandık. Evet, ondan sebep kalmış olabilir. Doğru söylüyorsun.
Çok fazla yansıtamadın istediğin şey. Enerjini düşürdüğün çok fazla. Enerjik başladın ama çok fazla emek harcadın mutfakta.
Yani enerjim düşmedi aslında. Mutfakta evet bayağı zaman harcadım. Dediğim gibi evin en önemli bölümü bence mutfak. Orada harcadım doğru ama salona geldiğimde afallamadım. Ne yapacağım belliydi. Yaptım da zaten. Önce kirli olan yüzeyle uğraştım. Bayağı da iyi çözdüm. Yani yıkadım, pakladım.
Anladım.
Yani.
Cam konusuna gelince cam silişini çok beğenmedim açıkçası.
Sen olsaydın bu camı nasıl silerdin?
Ben nasıl silerdim? Önce 2 tane kova su koyardım. Biri sabunlu, biri duru.
Evet.
Hatta 3 tane koyardım. Bir normal kabasını almak için bir kabasını alırım o çamurunu. Daha sonra süngerle güzel hızlı hızlı ama yani hızlı yaparım çünkü zamanla yarışıyorum burada ama yapabildiğim kadar temiz yapmaya çalışırım.
Sana da eli ağır geldi mi?
Bana bir geldi açıkçası.
Yani elim ağır değil, fazlasıyla detaycıyım. Bu camda resmen bir kalıp çamur vardı.
Değil ama işte burada
Onu tek bez al tek kere yaptı. Ben 3 tane bez değiştirdim.
işte durusu kabasını alırsan ilk başta ama simsiyahtı sensili.
Kabası zaten alındı camın, izlemediniz herhalde.
Ben özellikle baktım.
Tamam aldım kabasını işte.
Yani
Sen en başta deterjan sıktın mı?
Şu an siyah mı hala?
sabunlarken siyah çok fazla yani aşırı da gelmez durusunu aldığında.
Ben deterjanı boşu boşuna ziyan etmedim. Çünkü pis zaten, üstünden hafif aldım. O bezi hiç kullanmadım zaten, döndüm.
Yani şimdi önce duru suyla mı aldın yoksa önce deterjanı sıkıp ondan sonra mı aldın?
Deterjan sıkıyordu.
Deterjanla lekelerini evet o siyah kalıntıları önce
İşte o da zaman.
Ha işte Burcu da
çözemedim. Duru suyla çözülecek gibi değildi çünkü.
Burcu.
Seda Nur da diyor ki en başta deterjansız sadece bir çamurunu alması gerekiyordu.
Ama duru suyla çamur alınacak gibi değildi. O yüzden sıktım.
Bir almak her koşulda bence gerekiyor.
Ya
Çünkü
Bence o... Fikriye abla evet bir şey söylüyor.
çıkmayan bir leke için alamazsın duru suyla zaten.
Bence duru suyla kabası alınmaz.
Evet alınmaz.
Deterjanlı suyla alınır.
bence alınır. Ben
Deterjan çözmesi lazım çünkü ki kabasını alasın. Çözmeyince duru su gelmiyor yani.
Şimdi bir saniye ben hanginize inanayım? Fikriye diyor ki duru suyla kaba alınmaz. Seda Nur diyor ki duru suyla alınır.
tamam ben günümde de gelirse deneyeceğim.
Ha, Emine sence duru suyla mı alınır en başta deterjanla mı?
İlk önce duru suyla çok az deterjan korusun.
Peki Beyhan önce sen de mi duru suyla alıyorsun?
Evet, önce çamuru, dışarısı çamur doluydu.
Ben çamurunu zaten sıktım.
Burcu sen
Almak için sıktım zaten. Silmek için sıkmadım ben.
Sen terliyordun bizim gelip seni izlediğimizde.
Tamam ama kaç defa üst üste temizledim ben orayı.
Şöyle söyleyeyim, şimdi cama girdiğin zaman cam eğer ki çamur yoksa zaten yağlı, duru suyla yağını alamazsın.
Evet.
Yağ sökücüyle teller alırsın ama şu cam olukları olduğu gibi çamur olduğu için yağ sökücüye hiç gerek yok.
Evet.
Yağ sökücünün ona bir faydası yok. Direkt duru suyla çamurunu al.
Deterjana da gerek yok.
Bezini zaten orada iyi yıkarsan bez sudan temiz dönecek sana.
Evet alamadım ama duru suyla. Evet.
Temiz bezle de tornavidayla aralarına o çerçevelerini aldığın gibi cam sana ayna gibi olur. Ondan sonra kremle teli vur plastik doğramalara. Onlar da kar gibi olur. Onu da duruladığın gibi zaten kuru bezle de camını kurula çık git.
Yani olmadı evet.
Seda Nur sen de ver puanını. Evet bakalım haftanın ikinci gün puanı kaç gelecek?
Açıkçası 3'te düşünmüyordum ama hani ilk gün heyecanın hani emek verdin
Hı hı. Hı hı, evet.
Kaç düşünüyordun normalde?
sonuçta. Açıkçası 2 düşündüm bir ama hani sonra hak etmedi. Sonuçta hani gerçekten biraz zor bir evde hani moloz yığınları falan da vardı.
Yani gerçekten ikilik bir performans değildi zaten. Hı hı.
Ne kadar temizlik yapsa da çok gözükmeyecek bir ev
Evet zordu.
Peki
Aynen öyle.
aslında.
ilerleyen günlerde senin temizliğine Burcu 2 verirse, Burcu'ya sana verdiğim 3'ten pişmanım diyecek misin?
Demeyeceğim yani şu an sonuçta bunu düşündüm, bunu gördüm. Onu tamamen kendi adaletine bırakıyorum yani.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.